Herkese merhabalar. Raziye'nin mutfağına hoş geldiniz. Sizlere bugün fırında et yapacağım. İyi seyirler. Şimdi etlerimizi küp küp doğruyoruz. Ve içine çeri domates, küçük doğranmış kare kare biberlerimiz, patatesimiz ve soğanımız. Hepsini içine koyuyoruz. Sonra da bir tatlı kaşığı pul biber, karabiberimiz, kekiğimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu da koyuyoruz. Evet, 3 kaşık da zeytinyağı koyuyoruz. Ve sonra salçası sosuna geçiyoruz. Salçalı sosuna. Yarım kaşık domates salçası koydum. Bir kaşık da biber salçası. Suyla karıştırıp sosumuzu hazırlıyoruz. Karışımın içine bir de sarımsak koydum. Bunu eklemeyi unuttum. Şimdi sosumuz hazır. Hazırladığımız sosumuzu etlerimizin, karışımımızın içine koyuyoruz. Hepsini harmanlıyoruz. Şimdi pişirmek için fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz pişmiştir. Görüyorsunuz, yumuşacık. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beni beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her de Allah'a emanet olun inşallah.